Babaanne, Ramazan bayramı geldi. Neler söyleyeceğim bayramla ilgili?
He, bayrama selam söyle.
Bayrama selam söyleyeyim.
He. Hep ayakkabı dolu ha buralar.
Hep ayakkabı dolu değil mi?
Hep ayakkabı. Tamam.
İyi misin sen?
İyi.
Sağlığın sıhhatin yerinde mi?
Allah'a şükür. Ha?
Sağlığın sıhhatin yerinde mi?
Tamam.
Sağlığın yerinde mi?
Ha?
Sağlığın yerinde mi?
He. Yerinde.
Nerelisin sen?
Ha?
Sen nerelisin?
Nereliyim?
He.
Buralı.
Bura ne? <laughs>
Buralıyım. <laughs>
Babaanne bir türkü atsana bana be. Bir türkü at da gideyim be.
Ne?
Bir türkü atsana, bir türkü desene bana türkü.
Türkü derim atarım, yüreğini yakarım. Eski çarıklarımı boğazına takarım.
<laughs>
Aldın mı?
Aldım. Hadi iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Bana bak da söyle.
Hadi iyi bayramlar babaannem.
İyi bayramlar, iyi bayramlar. Güle güle. Selam söyle.